İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda, bu videoda salı ve çarşamba maçlarından bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin maçı var çarşamba günü. Ee, Şampiyonlar Ligi elemeleri var, Avrupa Ligi elemeleri var, konferans maçları var. Çok maç var bu hafta. Ee, Cuma günü de ligimiz açılıyor zaten. Ee, bugünün maçlarını da vermiştim. Cumartesi pazar için video vermiştim. Öncelikle arkadaşlar, hani aldığınız maçlar için birer like atarsanız, efendim e, hype puanınız varsa hype atarsanız, efendim e, like atarsanız, bir de Feyenoord Fenerbahçe e, tahmininizi yazarsanız bilen bir arkadaşı V I P canlı grubuna alayım diyeyim. E, sizce ne olacak Feyenoord Fenerbahçe maçı, beklentinizi merak ediyorum açıkçası. E, zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Siz de eminim öyle düşünüyorsunuzdur. Ligin ilk maçları, bakalım neler olacak. E, Cumartesi pazar, pazartesi neler yapmışız? Hemen onlara şöyle hızlıca bakayım. Cumartesi günü Bromma Karma e, Norrköping'i altı dört yendi. Maç sonucu bir vermiştim. Korner üst vermiştim. Geldi. Varnamo Gais karşılıklı gol var olur bu maç demiştim. Korner üstü olur demiştim. E, korner üstü geldi. iki iki bitti. Gais kazanır diye düşünüyordum ben. E, ama iki iki bitti maalesef. Kuopion Haka'yı üç iki yendi. Maç sonucu bir bir elli dokuzdu. İsterseniz ev bir buçuk üstü alın demiştim. Efendime söyleyeyim. Korner üstü de geldi. Oulu Jaro maçında kırmızı kart oldu. bir sıfır kazandı Jaro. Oulu e, kırmızı karttan dolayı atamadı maalesef. Karşılıklı gol var vermiştim. Olmadı maalesef. Tromsø Fredrikstad günün bence hayal kırıklığıydı. Tromsø kazanır diye düşünüyordum ben. bir elli altı idi oranı. sıfır sıfır bitti. Sarpsborg Brann maçı dört bir kazandı Brann. Her şey oldu bu maçta. on yedi tane korner oldu. dört bir Brann kazandı. Karşılıklı gol oldu. Üst oldu. Efendime söyleyeyim. Ee, İsviçreler vardı. Onları hızlıca söylemiştim. Winterthur Young Boys karşılıklı gol var demiştim. Geldi. Basel Grasshoppers iki buçuk üstü. Maç sonucu bir geldi. Servette Saint Gallen'e dört bir yenildi. Bir tek bunda yanıldım arkadaşlar. Servette kazanır demiştim çünkü ona. Pazar günü hemen hızlıca Randers kazanır. Silkeborg karşısında bir sıfır kazandı. bir altmış sekiz oranı vardı. Sönderske Nordsjælland maçı karşılıklı gol alın, üst alın, her şekilde gelir demiştim. Karşılıklı gol üst bir altmış altı yedi, üç iki Sönderske kazandı. Aarhus Midtjylland e, pazar gününün e, hayal kırıklığı maçıydı gerçekten. Midtjylland Avrupa Kupası'nda da bizi yanılttı biliyorsunuz. Uzatmalarda karşılıklı gol üstü oldu. Burada uzatma olmadığı için sıfır sıfır bitti. Aarhus penaltı kaçırdı. E, Djurgården Halmstad bu, bu maçta mesela ilginçti. Burada mesela ilk yarı bir bekliyordum. İlk yarıdan Djurgården gol attı ama hemen gol yedi. Sonra da öyle bitti maç yani. Çok ilginçti. Hatta yarım saat Halmstad on kişi oynadı. Ona rağmen Djurgården kazanamadı. Çok garip bir maçtı gerçekten. Häcken Elfsborg maçında Elfsborg kazanır önermiştim. bir doksan beşte oranı. Corner üstü önermiştim, aynı zamanda geldi. Seynojen K T P Kotka maç sonucu bir, iki buçuk üst.
Efendime söyleyeyim, e, hepsi geldi. Korner üstte söylemiş miyim bunu hatırlamıyorum. Ee, ama üç sıfır kazandı Seynojoyen. Hamkam Bodo ilk yarı iki, bir elli sekiz orandı. Karşılıklı üst, üst, gol üst olur demiştim. bir altmış dört o da geldi. Korner üst olur demiştim. İsterseniz öyle alın. O da geldi arkadaşlar. Oslo Rosenborg maçı. Burada da mesela Oslo dört bir kazandı. Burada ne vermiştim? İlk yarı ev sıfır buçuk üst geldi. Maç sonucu bir, iki sıfır beş orandan geldi. Ev bir buçuk üstü, iki buçuk üstü. Her şey geldi arkadaşlar bu maçta da. Gelelim pazartesi maçlarına. Pazartesi kısa video yaptım biliyorsunuz. Tampere Ilves Gnistan maçı vardı. İlk yarı dört buçuk üstü korner. İdeal tahminimizde bir otuz dokuz orandan geldi. iki buçuk üste gitti maç ama iki iki bitti. Hatta Gnistan neredeyse kazanıyordu yani maçı. Ee, iki buçuk üstü oldu. on buçuk üstü korner ta ilk yarıdan geldi. İlk yarıdan on bir, on bir üst korner oldu bu arada. Ee, ilginçti gerçekten. iki buçuk üstü oldu. Maç sonucu bir olmadı bir tek. H J K Helsinki Inter Turku karşılıklı gol var önermiştim. Ee, bir dört Inter Turku kazandı. Ee, ben beraberlik gibi bekliyordum ama Inter Turku acımadı gerçekten. Karşılıklı gol var geldi. Ee, bir otuz altı orandan Liverpool Atletik Bilbao maçında Liverpool kazanır demiştim. Liverpool iki maçı da kazandı. Bugün iki maç yaptı Liverpool'la Atletik Bilbao. İki maçı da Liverpool birini üç iki, birini dört bir kazandı. Hatta az önce bitti yani maçta. Hatta dört iki kazanmak üzereydi. Penaltı kaçırdı Liverpool ikinci maçta da. O da bir elli bir oranda güzeldi. Şimdi e, öncelikle dediğim gibi arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Fener, Feyenoord Fenerbahçe maçı skor tahmininizi yazmayı unutmayın. Bizi ücretsiz Telegram grubundan izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Çünkü e, biliyorsunuz orada da hem kuponlar paylaşıyoruz. N B A olduğu zamanlarda N B A'ler paylaşıyoruz. Bazen gece kuponları paylaşıyoruz. E, hafta sonu mesela Almanya iki kuponu paylaştık. O da güzel bir şekilde geldi. Cuma günleri de tüm gün orada oluyoruz. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratınca çıkıyor. Bakın bu linki de yazarsanız Telegram, e, Telegram'a bu adresle gelebilirsiniz diyelim. Ve gelelim efendime söyleyeyim. Bu arada Instagram'dan da takip edin. İddaa Muhabbetleri T V olarak Instagram'da da varız. Bazen oraya da video atıyorum biliyorsunuz. Hatta bugün attım mesela. Oradan da takip ederseniz güzel olur arkadaşlar. İddaa Muhabbetleri T V olarak Instagram'da da varız. Çok konuştum yani çok yoruldum. Şimdi hızlı geçeceğim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü ilk maçlar, ilk maçlarda sürprizler olma ihtimali çok yüksek. Bu, bu takımlar ilk kez karşılaşacaklar bu turda. Genel olarak şöyle takımların seviyelerini bildiğimiz için benim fikir, fikrim var bu maçlara. Ama tabii e, saha koşulları, o gün neler olacak, kırmızı kartlar falan filan, işte takımların diğer takıma olan bakış açıları, yani bunlar çok belirleyici olacak şeyler. Özellikle bu tarz turlarda. Şimdi Kopenhag gibi takımlar özellikle deplasmanda oynuyorsa e, Ne yapıyor deplasmanda? Biraz daha kapalı oynuyor. E, turu evine götürmeye çalışıyor ki Kopenhag'da bunu iyi yapabilen takımlardan bir tanesi. E, karşısında da tabii ki e, Malmö gibi e, kendi evinde iyi oynayan ki bu sene herhalde e, takip ediyorsunuzdur. Hem ligde de e, şeyde de e, Şampiyonlar Ligi'nde de iyi gidiyor. Gollü maçlar oynuyor. İyi bir kadrosu var ama Kopenhag'a diş geçiremeyeceğini düşünüyorum. Maçın iki üç golde biteceğini düşünüyorum Malmö'den dolayı. Yani Malmö çünkü evinde gol atmak zorunda Kopenhag'a. Yoksa deplasmanda işi çok zor. Malmö saldırırken Kopenhag gol atar diye düşünüyorum. O yüzden maç iki üç golde biter diye düşünüyorum. bir seksen bir bunun oranı. Maç sonucu iki de, yani Kopenhag golü atarsa e, ikinciyi de bulabilir. Hatta e, öyle düşünüyorum. Maç sonucu iki de iki otuz oran. Bunlar riskli tercihler arkadaşlar. Özellikle böyle hani yüksek oran e, kovalamaya çalışıyorum. E, genel olarak fikirlerimi söylüyorum ama dediğim gibi bu maçlar sürprizlere açık maçlar. E, karşılıklı gol var olma ihtimali var. Çünkü Malmö gerçekten e, pozitif futbol oynayan, gol atabilen bir takım. Ama ben burada Kopenhag'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. İsterseniz hani e, sıfır iki çifte şans şeklinde değerlendirebilirsiniz. iki üç gol bandı da mantıklı görünüyor. İlk yarı en çok korner Malmö mesela denenebilir bence. Ee, o da iyi bir tahmin olur. Gelelim Dinamo Kiev Pafos mücadelesine. Ee, Pafos e, buraya Maccabi Tel Aviv'i eleyerek geldi. Maccabi Tel Aviv ikinci maçta kırmızı kart görmese belki burada Maccabi Tel Aviv'i görebilirdik. Dinamo Kiev geçen seneyi e, namağlup tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne geldi. E, Pafos karşısında e, favori zaten. Maçın favorisi. E, maç sonucu bir, bir elli bir oran. Ben Dinamo Kiev'in kazanacağını düşünüyorum kendi evinde. E, bu sene daha iyi bir kadrosu var. Daha iyi defans yapıyorlar. Az gol yiyorlar. Onlar, bunlar önemli faktörler. E, bu maçta iki üç golde biter bence. iki sıfır, e, üç sıfır, iki bir falan Dinamo Kiev bu maçı kazanır. Kendi evinde iki gol atmak isteyecektir ki e, şeye gittiği zaman, e, Pafos'un evine gittiği zaman daha rahat oynayabilsin. O yüzden iki gol bekliyorum Dinamo Kiev'den ben. iki gol atmaya çalışacaklardır. O yüzden ilk yarı en çok korner Dinamo Kiev olabilir. E, maç genelinde korner üstü eğer açık olursa denenebilir diye düşünüyorum. E, burada maç sonucu bir mantıklı, iki üç gol mantıklı, bir yetmiş iki orandan arkadaşlar. Gelelim efendime söyleyeyim sonraki maçımıza. Rangers'la Victoria Plzen karşılaşıyor. Ee, Rangers'ın da aynı şekilde Victoria Plzen karşısında maçı kazanmak zorunda olduğunu söyleyelim. Çünkü Victor, Victoria Plzen de evinde iyi performans gösteriyor. Ee, Rangers da kolay kolay zaten evinde e, kaybetmiyor. Herkese gol atabiliyor ki Victoria Plzen'e biliyorsunuz e, Servet de gol atmıştı geçen maç, e, geçen turda. E, Rangers'ın da kendi evinde Plzen'e atacağını düşünüyorum ama Rangers da e, bir şekilde gol yiyen bir takım. Yani Victoria Plzen de Rangers'a gol atabilir. İyi geçiş hücumu yapan bir takım.
E, buraya tamamen savunma yapmaya geleceklerdir. O yüzden Rangers'ın Victoria Plzen savunmasını açmaya çalışarak e, geçireceğini düşünüyorum ilk yarıyı. O yüzden ikinci yarı daha fazla gol denenebilir mesela bu maçta. E, maç sonucu bir bekliyorum. Ya da mesela bakın ev bir buçuk üstü bir doksan ikiymiş. Karşılıklı gol var ve üstü de bir doksan ikiymiş. Ya ben burada iki bir gibi bir Rangers galibiyeti bekliyorum. İsterseniz o yüzden karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz bu maçta. Karşılıklı gol varı da bir elli sekiz oranmış. Riskli olduklarını tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Dikkatli olunuz. Ee, minimum miktarlarda oynayınız. Canlı da takip etmek daha mantıklı olacak. Ee, o yüzden hani maç ön tahminlerim bunlar. Ben yine de bunları size belirteyim. Ona göre kuponlarınızı da yapabilirsiniz tabii. Ben de maç önü kupon yapacağım sonuç olarak. Ama e, yüksek miktarlarda oynamamanızı e, tavsiye ederim. E, Shkëndija ile de Karabağ karşılaşıyormuş arkadaşlar. Hani onu da atlamayalım. E, bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. E, Karabağ Shelbourne'u yendi. Shelbourne biraz daha zayıf bir takımdı Shkëndija'ya göre. Ee, burada iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Karabağ da aynı şekilde deplasmanda biraz daha kapanarak ve geçiş hücumuyla oynayacak diye düşünüyorum. O yüzden bir gol bulabileceğini düşünüyorum Karabağ'ın. Ee, çok iyi hızlı hücuma çıkabilen bir takım Karabağ. Geçen seneden Beşiktaş maçından da hatırlayacaksınız. Ee, iyi bir kadrosu var. Ee, burada e, Shkëndija da kendi evinde gol atar diye düşündüğüm için karşılıklı gol varı bana ideal görünüyor. Ee, bir altmış bunun oranı. Diyelim, gelelim çarşamba günü maçlarına. FEYENORD Fenerbahçe mücadelesine şimdi durdurup siz de fikrinizi yazabilirsiniz. Sizce neler olacak burada? Ee, şunu hatırlatalım. FEYENORD mesela geçen sene Milan'ı yenmişti kendi evinde. Ee, yani büyük takımlara, herkese gol atabilen bir e, kadrosu var Feyenoord'un. Fenerbahçe'nin de kadrosu şu an gayet iyi bence. Ee, Jhon Duran mesela eklendi. Ee, zaten e, hazırda işte Oğuz, İrfan Can, e, Fred, efendime söyleyeyim, e, Amrabat falan gibi böyle hem hem sert hem de e, hücuma yönelik oyuncuları olan, yani her şekilde alternatifli bir kadroya sahip Fenerbahçe. E, FEYENORD karşısında gol atabilir mi? Evet, bence gol atabilir ama maçı kazanamayabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varını zaten bir otuz yediden açmışlar bakın. E, düşük bir oran. Burada ben e, Feyenoord'dan iki gol bekliyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'ye iki gol atar diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe'de karşılık verir. iki bir ya da üç bir gibi bir FEYENORD galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Onu da e, belirtmiş olayım. Ev bir buçuk üstü bir altmış beş oran. İsterseniz düz iki buçuk üstü alın. Hani ben Fenerbahçeliyim arkadaş, ben Fenerbahçe'nin mağlubiyetine oynamam diyorsanız iki buçuk üstü alabilirsiniz. Bence gollü bir maç geçecek. Gollü bir maç bizi bekliyor.
E, kendi evinde daha pozitif oynayan bir FEYENORD var. Geçen sene de Şampiyonlar Ligi'nde bize bunu e, defalarca kanıtladı. Ondan önceki senelerde de e, evinde sonuç olarak iki gol atmaya çalışacak. Hatta üç gol atmaya çalışacak bir FEYENORD göreceğiz. Fenerbahçe'nin de MORİNHO ile biliyorsunuz böyle deplasmanlarda biraz daha defansif, işte golü bulursa maçın sonuna kadar savunmaya çalışan bir oyun anlayışı var. Hani onu kırabilir mi bilmiyorum Fenerbahçe ama gol atma kabiliyeti çok yüksek bir takım bence Fenerbahçe'de. O yüzden Feyenoord'u atabilir diye düşünüyorum. O yüzden maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum bu sebepten dolayı. bir kırk üç bunun oranı. Maç sonucu bir, bir seksen yedi. Ev bir buçuk üstü bir altmış beş. Bakın burada da şöyle bir denklem kurulabilir. Yani ev bir buçuk üstü hani daha düşük oran bir altmış beş. Maç sonucu bir, bir seksen yedi. Yani hani böyle iki iki bitse sanki maç. Hani iddaa risk yönetimi böyle bir şey mi bekliyor bilmiyorum. Ee, neden olmasın? İnşallah öyle olur. Ya da Fenerbahçe kazanır. üç iki Fenerbahçe kazansın. Hem çok gol olsun hem de eğlenceli bir maç olsun. Ee, umarım da öyle olur. Bakalım göreceğiz yani. Van Persie'nin Feyenoord'u Mourinho'nun Fenerbahçe'sine diş geçirebilecek mi? Onu da görmüş olacağız. Ama maçta iki buçuk üstü ideal. Ev bir buçuk üstü bekliyorum ben. Aynı zamanda bence o da ideal. Evet, devam edelim. Siz de fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Bakalım neler düşünüyorsunuz. Salzburg Kulüp Brugge mücadelesine gelelim. Salzburg e, Brann'ı yendi bir önceki turda. Brann da fena bir takım değil bu arada. E, şu anda Norveç Ligi'nde şampiyonluğa oynuyor. Ama tabii bir Kulüp Brugge kadar tecrübeli, e, bu turları iyi oynamayı bilen, işte deplasmanda nasıl oynayacağını, evde nasıl oynayacağını e, iyi bilen tecrübeli oyunculardan kurulu bir takım değildi Brann. E, Salzburg'un orada biraz daha avantajı olduğunu düşünüyorum. Hem yetenekli hem genç bir kadrosu var. E, Brann'ı rahatlıkla elediler. Ama Kulüp Brugge karşısında bence işleri çok zor olacak. Kulüp Brugge buraya çünkü e, öncelikle sıfır sıfırı almaya gelecek. Bu arada da Salzburg'a geçiş hücumundan gol atmaya çalışacak diye düşünüyorum ki ben e, Kulüp Brugge'ün hani bu turun favorisi olduğunu düşünüyorum. Bu turu geçeceğini düşünüyorum e, Salzburg karşısında. E, karşılıklı gol var olur maç diye düşünüyorum. Salzburg da gol atar, Kulüp Brugge de gol atar diye düşünüyorum. Ama maç sonucu iki diye düşündüğüm için ben hani karşılıklı gol üst bir altmış yedi orandan denenebilir. E, tarafına bulaşmak isteyen de maç sonucu iki alsın iki yirmi iki orandan arkadaşlar. Bence Kulüp Brugge kazanır ama ideali karşılıklı gol var. Karşılıklı gol üst ya da düz iki buçuk üstü olabilir bu maç. Ludogorets'le Ferencvaros karşılaşıyor. Ferencvaros zaten iddiacıların çok yakından tanıdığı takımlardan bir tanesi. E, Ludogorets de kendi liginde aynı şekilde. Şimdi kendi evinde oynayacak. Ludogorets gibi takımlar da kendi evlerinde özellikle böyle Ferencvaros maçlarında e, Ferencvaros gibi takımlara karşı e, kazanmak zorundalar ki Ferencvaros'un kendi evinde çok iyi bir e, hücum gücüne sahip öyle bir takım. Deplasmanda biraz daha kapalı oynayacaklardır ama çok beceremiyorlar kapalı oynamayı. Gol yiyorlar, gol atıyorlar. O yüzden bu maçta karşılıklı gol var almak bence ideal. bir elli yedi oran Ludogorets Ferencvaros maçının karşılıklı gol varı. Karşılıklı gol var ve üstü de iki sıfır beş oran. Ee, neden olmasın? Hani burada Ferencvaros da atabilir, Ludogorets de atabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var, ideal bir elli yedi. Bir tık risklisi de karşılıklı gol var ve üst arkadaşlar iki sıfır beş orandan. <clears throat> Ay. Biraz geç saatte çekiyorum arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, bu arada Lech Poznan'la da Kızıl Yıldız karşılaşacak. Ee, Kızıl Yıldız bir önceki turda e, bizi deplasmanda kırmızı kart görerek yanıltmıştı. Bir kırmızı kart gördüler. bir sıfırdı. E, maç öyle bir sıfır bitirdiler. Kazandılar Lincoln Red karşısında. Sonra da evde şov yaptılar. Ee, burada da ben Lech Poznan karşısında Kızıl Yıldız'ı kazanmaya yakın görüyorum. Daha tecrübeli ve daha tehlikeli bir takım, iyi bir hüc-, geçiş hücumu e, yapa-, yapan bir takım. Aynı zamanda set hücumunu da çok iyi oynayan bir takım. Ee, özellikle kendi evlerine götürmeye çalışacaklardır turu. Öyle çok gollü geçmeyebilir. Böyle iki bir gibi falan, e, kazanır Kızıl Yıldız diye düşünüyorum. O yüzden iki buçuk üste gider maç diye düşünüyorum. bir yetmiş altı bunun oranı. Ee, maç sonucu iki, iki on bir arkadaşlar. Ee, üç buçuk üstü de üç sıfır dört oran. Kızıl Yıldız çünkü bazen, e, iplerinden boşalıyor, öyle söyleyeyim. Yani Lech Poznan'ın da gol atabileceğini düşündüğüm için bu maçta böyle iki iki, üç iki falan gibi, e, gollü skorla, gollü, e, bir maç izleyebiliriz diye düşünüyorum. E, iki tarafın da gol atacağı. Karşılıklı gol var, ideal. iki buçuk üstü ideal diye düşünüyorum. bir yetmiş altı bunun oranı. E, maç sonucu ikide iki on bir oran. İsterseniz bunu kendiniz idealize edebilirsiniz. İşte karşılıklı gol var gibi. bir buçuk üst, iki buçuk üst falan denemeleri yapılabilir. Bence gollü bir maç bizi bekliyor. Nice Benfica ile karşılaşıyor arkadaşlar. Ee, burada da aslında Benfica'da biraz böyle kan kaybı oldu biliyorsunuz. İşte Orkun gitti, Di Maria gitti. Efendim söyleyeyim Kerem Aktürkoğlu gitti gidecek. Ee, kaybettiği başka oyuncular da var. Ee, Nice'te herhangi, herhangi bir kayıp yok. Kendi evinde de e, turu geçmek isteyecektir Nice. E, Fransız takımları evlerinde tehlikeli oluyor. Özellikle Nice gibi e, seyirci faktörünün de olduğu e, bir, bir takımdan söz ediyoruz. E, burada ben Nice'in e, ligde biliyorsunuz geçen sene dördüncü sırada bitirdi. O yüzden eleme oynuyor. Monaco'nun hemen arkasında dördüncü olmuştu. E, Benfica'da ikinci olduğu için elemeler oynuyor. E, bu turdan katılıyorlar yani. E, ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. İki tarafta atabilir. E, Nice'i kazanmaya daha yakın görüyorum arkadaşlar. Kendi evinde.
Ee, karşılıklı gol var, üst denenebilir. Karşılıklı gol varı bir kırk altı. Benfica'nın böyle e, deplasman maçlarında, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde e, gollü maçlar oynadığına geçen sene de şahit olmuştuk. Çok benzer bir kadroyla devam ediyorlar. E, Pavlidis gibi çok yetenekli bir golcüleri var. O yüzden Benfica bir şekilde e, yine gol atabilir diye düşünüyorum. Ama e, Nice de karşılık verir. Karşılıklı gol varı ideal. E, karşılıklı gol var ve üstü de denenebilir arkadaşlar bence. Maç sonucu bir de buradaki riskli tercihim olacak. Bence Nice burada iki bir gibi kazanır diye düşünüyorum. Ama tabii e, ideali karşılıklı gol var bence. Korner üstü olabilir. Korner üstü de denenebilir. Onlarda da mesela Evan Guessand bir şeye e, transfer haberleri falan oldu ama hatta Fenerbahçe'ye bile yazıldı yani. Ama henüz gitmedi. Onu da söyleyelim, umarım bu maçta oynar. Yetenekli bir oyuncu. yirmi dört yaşında, gencecik. E, Fransa'da gol, çok gol atan oyuncular biliyorsunuz genelde Premier Lig'e gider. Evan Guessand da böyle Premier Lig'e doğru gidebilir. Kanat açabilir yakında. Evet, devam edelim o zaman. Rijeka ile Shelbourne karşılaşacak. Shelbourne'ü az önce bahsetmiştim. İrlanda temsilcisi. E, Rijeka Hırvatistan temsilcisi. Rijeka ile karşılaşacaklar. Avrupa Ligi'nde e, Shelbourne'ü ben Rijeka'nın yeneceğini ve gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yani maç sonucu bir ve karşılıklı gol yok. E, Shelbourne'ün Rijeka gibi, Rijeka çünkü çok defansif bir takım. E, kendi evinde bu maçı böyle iki sıfır falan gibi kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden iki üç golü de çok mantıklı. İsterseniz hani bu şekilde de yazabilirsiniz. bir yetmiş yedi bunun oranı. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol yok. Ya da isterseniz düz maç sonucu bir alabilirsiniz. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol yok da bir elli bir oranmış. iki üç gol de biter. iki sıfır, üç sıfır Rijeka kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de hazırlık maçı varmış. Arsenal'le Villarreal karşılaşacak. Artık Premier Lig öncesi Arsenal'in son provalarından bir tanesi. O yüzden az kadroyla çıkacaktır Villarreal karşısında ki Villarreal'de bu sene hazırlık maçlarında inanılmaz gollü maçlar oynadılar. Ta ki en son bir bir biten maça kadar. Burada ben Arsenal'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir, iki buçuk üst, üç buçuk üst. Çok gollü bir maç izleyebiliriz. Böyle üç bir, dört bir, üç iki, dört iki falan böyle bir Arsenal galibiyeti görebiliriz bu maçta. E, gollü geçer hazırlık maçı, onu da söyleyelim diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bayağı bakın yirmi dakikada, yirmi bir dakikada her şeyi anlatmışım. E F M'e söyleyeyim. Bir de ne maçı var? Tottenham maçı var galiba. Tottenham maçı var da kimle? Manchester United mı? Dur kupa. Neyse, onu atlamışım. Neyse, canlı da eğer ücretli Telegram gruplarımıza gelirseniz onu da paylaşırım arkadaşlar. Ee, bekleriz ücretli Telegram gruplarında. Bugün de mesela bir kuponumuz vardı. Yurt dışı kuponumuz geldi. Ee, tertemiz bir şekilde. Ee, Saint Jean maçına sekiz buçuk üstü korner almıştık. Ee, Liverpool maçına Liverpool maçına iki buçuk üstü almıştık ilk maça.
Kadroları henüz görmeden aldığımız için. Ee, bir de ne almıştık? H J K Helsinki maçında da karşılıklı gol var almıştık. Bugün videoda söylediğim e, şeyleri arkadaşlar diyelim ve videoyu burada kapatalım. Bekleriz ücretli Telegram gruplarınıza, e, gruplarımıza. Orada da gayet iyi gidiyoruz. Bu seneyi de e, açtık sayılır. Cuma günü de zaten lig başlıyor. E, Gaziantepspor Galatasaray maçıyla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.